Merhabalar, Halı Yıkama Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda TÜHAB Yönetim Kurulu var. Onlarla ilgili TÜHAB'ın kuruluş aşamasından, şu anki faaliyetlerinden ve gelecekte yapmayı planladıkları çalışmalarından bahsedeceğiz. Şöyle kısaca bir kendimizi tanıtarak başlayalım. Hem TÜHAB'daki görevlerinizden, daha sonra da TÜHAB'ın kuruluş amacından bahsedelim. Buyurun Recep Bey, sizinle başlıyorum.
Teşekkür ettim. Aşağı yukarı bir sene oldu. Ee, Türkiye Halı Yıkamacı Birliği ile on tane arkadaşımızla hep seçmece böyle. Daha önceden tabii yıllarca tanıyoruz birbirimizi. O arkadaşlarla bir yol çizdik. Yolumuza gidiyoruz. İnşallah daha iyi ilerleyeceğiz. Biz bu Türkiye Halı Yıkamacı Birliği tabii bizim bir de federasyon ileride kuracağız. Biz bağımsız olarak yani kimse şeyin altında altında değiliz yani başka gruplarla. Bizi kimse hiç yanlış anlamasınlar. Biz bütün arkadaşlarımızı e, TÜHAB'a, Türkiye Halı Yıkamacı Birliği'ne bizim bir Telegram grubumuz var. Bekleriz. Bizden çok fayda görecekler. E, yıllarımın verdiği emeği ben onlarla her zaman paylaşmak zorundayım. Yapacağım. Ölünceye kadar da onlarla ne gerekiyorsa yapacağız yani.
Ne güzel. Hepinizin zaten yıllardır sektörde edindiği deneyimler var. Onları da bir Telegram grubunda paylaşıyorsunuz.
Aynen öyle yapıyoruz.
Oraya tekrar değineceğim. Yakup Bey ile devam edelim kısaca.
Evet. Aynen. Teşekkür ettim.
Bizi izleyen e, arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza öncelikle saygılar, sevgiler sunuyorum. İsmim Yakup Osmanşahin, Trabzon e, Profesyonel Halı Yıkamacılar Dernek Başkanıyım. E, Trabzon merkezde Büşra Halı Yıkama adında işletme sahibiyim. Aynı zamanda da Türkiye genelinde Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği ismi altında bir birlik oluşturmuş bulunuyoruz. Bu Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği'mizin e, demin sen başkanımın da belirttiği gibi e, bir Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzda e, şu an itibariyle altı yüz elli civarında üyemiz e, bulunmaktadır.
Buyurun.
Ahmet Alp, Antalya Gazipaşa, Foterli Halı Yıkama, bin dokuz yüz altmış doğumluyum. on iki tane arkadaşımızla beraber TÜHAB, Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği kurduk. Yolumuza hep beraber devam ediyoruz. Amacımız bilgi paylaşımı. Saygılar sunarım.
Buyurun Yalçın Bey. Nasıl çekebiliriz?
Deniz'den Yalçın Orpak ben. Denizli Halı Yıkamacılar Dernek Başkanıyım. Yaklaşık sekiz yıldır dernek yöneticiliği ve başkanlığı yapmaktayız. Halen de devam ediyoruz. Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, zaman içinde e, amacımız Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği kurmak, bilgi, istişareler, sektörün doğusundan batısına, Karadeniz'inden Akdeniz'e sektörü bir araya getirip Hak ettiği statüyü yerine getirebilmek en büyük hedeflerimizden, amaçlarımızdan biri.
Şimdi o zaman Yakup Bey şuradan devam edelim. Sizin TÜHAB'ın kurulma amacı neydi?
TÜHAB'ın e, kurulma amacı ilk önce e, halı yıkamacılar da e, Türkiye genelinde halı yıkamacı camiasında görmüş olduğumuz eğitim eksiklikleri. Tabii ki Hı hı. Türkiye'de birçok eğitim amaçlı kurulan derneklerimiz var, gruplarımız var. Ancak Türkiye'nin ücra köşelerine ulaşamadıklarını hissettik. Daha etkili olabilme babında, eğitime önem verme babında birlik oluşturduk. Federasyon kurmayla taçlandıracağız Allah nasip ederse ileriki tarihlerde, pandemi süreci geçtikten sonra. Bu eğitimlerimizin içerisinde e, yanlış anlaşılmasın, sakın bir kar gütmeden, bir maddi e, hesaplar yapılmadan sadece sektörümüzü bir tık daha yukarıya getirme babında değerli ustalarım Recep Kına ve aramızda yine halı yıkama camiasında e, tecrübeleriyle aramızda olan birçok arkadaşımız var. Bunlarla beraber e, Türkiye genelinde iller bazında halı yıkama işletmelerine giderek el dokuma halılarının e, nasıl yıkandığını, renk değişimlerde nasıl renklerin birbirinden ayrıştırılmasını, e, nasıl olduğunu anlatmak için. Hele hele e, yeni nesil halılarda e, lekelerin nasıl çıkar, e, çıkarılabileceğini, nasıl yıkanılabileceğini meslektaşlarımıza öğretme babında bölgesel olarak e, çalışmalarda e, bulunacağız. Tabii ki projelerimizde çok daha fazla projeler var ama şu an bu kadarını açıklayalım. E, diğer projelerimizi ileriki tarihlerde sizlerle paylaşacağız inşallah.
Ne güzel, ne güzel. Peki o zaman şuradan, şimdi TÜHAB'ın en önceliği eğitim. Yani öncelikli amacı eğitim. Siz de zaten daha önce röportaj yapmıştık. kırk senedir el dokuma ustasısınız. Evet. Ve bu konuda el dokumaların yıkanması, işte boyamasıyla alakalı meslektaşlara bilgi veriyorsunuz. Peki bu bilgi akışı nasıl oluyor? Sadece Telegram'dan mı devam ediyorsunuz yoksa bunu bir eğitime de dönüştürecek misiniz?
Tabii ilerideki işte federasyon kurduğumuz zaman zaten eğitim yapacağız.
Hı hı.
Her şehirde gideceğiz.
Hı hı.
Kendi grubumuz yapacak hani. E şöyle oluyor. Arkadaşlar mesela beni tanıyorlar zaten. WhatsApp'tan gönderiyorlar. WhatsApp'ta göndeririz ama halıyı tabii boyana kadar yani tam net göremiyorum. Yine orada tarif olarak yapıyor. Teşekkür ediyorlar.
Hı hı.
Çok sorun olduğu zaman bana gönderiyorlar. Yapıp kendilerine gönderiyorum. Öyle yardımcı oluyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Peki o zaman TÜHAB'ın gerçekleştirdiği faaliyetlerden biraz bahsedelim. Şu ana kadar gerçekleştirmiş olduğunuz bir çalışma var mı? Birazcık hani sizi bilmeyenlere de anlatmış olalım.
Vallahi çok çalışmamız olacaktı. Bu projelerimiz de olacaktı. İşte bu hastalıklarla ilgili birbirimize zor bir yan yana geliyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
E, telefonla olmuyor. İnsan yüzü olduğu zaman daha güzel şeyleri net konuşabiliyor, net çözebiliyor.
Kesinlikle.
Yani yine elimizde geldiği kadar yapıyoruz. Ee, arkadaşlara, meslektaşlarımıza yine herhangi bir durumu başlarına bir şey geldiği zaman kendi aramızda üyelerimize para toplayıp yardımcı oluyoruz. Depremde oldu mesela, sağ olsun Yalçın Başkanım, diğer arkadaşlarım hepsi yardım amacıyla getirdiler, gittik teslim ettik. Biz de onu da paylaştık. Yani biz burada birlik beraberlik için varız. Ee, yıllarca da var olduk, olacağız. Artık TÜYAP e, Türkiye genelinde bir köprü olacak. Yani Barış Köprüsü'nü ben bunun adını koyacağım. Bütün <laughs> bütün halı yıkamacıları, bütün tedarekçileri, benim gönlüm öyledir. Bizim de arkadaşlarımın gönlü de öyle. Bizde hiç bir ayrımcılık yok. Hepsini seviyoruz. Hepsi bizim dostlarımız. İnşallah biz ilerideki zaman bizim zaman değerimizi bilecekler. Biz bu Türkiye'de bu halı yıkamacı mesleğe bir köprü olacağız. Ben ona eminim.
Ne?
Bütün arkadaşlarıma buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Ne güzel.
Sizlere ayrıca emeğiniz var bizim üzerimizde.
Çok sağ olun.
Size bilhassa teşekkür ederim Özge Hanım.
Ay, çok sağ olun, estağfurullah. Peki şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. TÜHAB'a ben geldim, X bir halı yıkamacıyım ve TÜHAB'a üye olmak istiyorum. Bir üyelik mi var yoksa sadece Telegram grubuna linkle falan giriş sağlayabiliyor muyum? Şöyle uzatayım.
Özge Hanım, bu konuyla ilgili biz bir e, web sitesi kurduk. Web sitesinde üyelik başvurularımız var.
Hı hı.
E, bizim kurmuş olduğumuz bir profesyonel web sitemiz var. Biz hani her arayana kesinlikle üye kaydı yapmıyoruz. Kıstaslarımız var. Bunlar nelerdir diye soracak olursanız öncelikle bir vergi levhası, oda kaydı, resmi e, iş yeri olup olmadığını belgeleyecek, fotoğraflandıracak.
Hı hı.
Bunlardan sonra e, arkadaşların yönetimin onayından sonra üye olarak devam ediyoruz. Dediğimiz gibi bu kesin yok.
Yani kayıt dışı üye almıyorsunuz. Öncelikle bunun altını çizelim.
Yok. Mümkün olduğunca fason olmayacak, kayıt dışı olmayacak.
Hı hı.
Bu bizim önceliğimiz, olmazsa olmazlarımız. Çünkü biz her birimiz kurumsal firmalarız, kurumsallığı düşünen firmalarız. En büyük amaçlarımızdan biri gayri resmiliği önlemek, kaçak yapılanmayı önlemek. Vatandaş resmi çalışmalı, ruhsat olmalı, kalfalık belgeleri, ustalık belgeleri olmalı. Yani tam anlamıyla tam teşkilatlı.
Hı.
Yani bir bizim kıstas değil, herkesin amacı hedefi zaten bu işten ekmek yiyen kişilerin amacı hedefi bu olmalı. Biz bu şekilde e, belli bir kıstaslarla, evet,
Doğru. Zaten sizin mücadelenizi biliyorum, Denizli'de yaptığınız haberleştirmiştik de. Bunu özellikle sormak istedim çünkü hani sadece bir Telegram linkiyle girişim sağlanıyor. Yoksa mesela bu birliğe üye olmak için bazı şartlar var mı diye sormak istemiştim.
tabii ben şu konuda altını çizeyim. Bizim Telegram grubumuz Türkiye geneli, bir ara biz onu açık link olarak paylaşmıştık. Herkes katıldı. Oradaki amacımız iller arasında meslektaşların birbirini tanıması. Aynı zamanda ustalarımız sayesinde bozulan halılar, buna benzer bilgi paylaşımları, çıkan yeni kanunların bilgi paylaşımı. Orada biz bir kıstasımız yok. Türkiye'nin herhangi bir ilinden e, sosyal aynen öyle, aynen öyle bir resmi nitelik taşın, taşımıyor.
O zaten bir sosyal medya işi, aynen o, o, o ayrı bir konu. Hı hı.
Ama tabii bizim kur, kurmuş olduğumuz gerçekten halisane niyetlerle kurulmuş.
Hı hı.
Çok ciddi bir iş adamlarıyla bu işi yirmi otuz kırk yıldır Recep Ustamız gibi E, Yakup Başkanımız gibi ustalarımızla kurulmuş sağlam bir kadro. E, bir çıkar menfaat kesinlikle söz konusu değil. Bilhassa sektöre bir ivme kazandırabilmek, hak ettiği statüyü yerine getirebilmek için halisane niyetlerle kurulmuş bir grubumuzdur o Telegram grubu da.
Ne güzel. Peki şöyle bir soru sormak istiyorum. Ee, şimdi ben de Telegram linkinizde varım tabii ki. Orada geçenlerde şöyle bir çalışma yapmıştınız. Herkes kendi ilinde bulunan kayıtlı, kayıtsız halı yıkamacı sayısını bildirdi. Biz de, siz de toplamda bir sonuca ulaştınız. Bununla ilgili bir bilgi verebilir misiniz? Yani şu anda kaç kişi var? Size bildirilen bu istatistikler sağlandı mı? Bir hani hep böyle söylüyoruz ya kırk bin halı yıkamacı var diye. Gerçek rakam ne peki? Buna ulaşabildi mi Telegram?
Bu konuda Türkiye'nin sadece biz en fazla üçte birlik kısmına ulaşabildik.
Hı hı.
O, o açıdan net bir rakama ulaşamadık. Fakat bu konuda çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
İnşallah ilerleyen süreçlerde ben şahsım adına istiyorum Türkiye'de hani resmi gayri resmi e, kimler var, neler var ve hani en büyük amacımız da zaten bu gayri resmiliği önlemek.
Bilmek lazım. Hı hı.
Asıl hedefimiz bu olmalı. Yani herkes kurumsal olmalı. Şimdi birçok şehre gidiyoruz. Her yerde sıkıntı, şikayet belli. Ucuz yıkamalar var, fason yıkamalar var, kaçak yapılanmalar var. İşte biz bu tip projelere soyunmak için bu birliği kuruyoruz. İnşallah da federasyonla perçinleyeceğiz.
Şu an elinizdeki son rakam ne peki?
Bizim elimizdeki son rakam tahmin olacak ama on binlerdeydi bize bildirilen.
Üçte biri. Tabii size bildirilen.
Bildirilen yirmi beş otuz bin civarında olduğu tahmin ediliyor.
Ulaşamadığınız da çok vardır.
Tabii netleşmiş bir şey şu anda söyleyemeyeceğim.
Hmm. Peki. Peki o zaman şöyle bir soru sorayım. Ben genelde böyle dernekleri işte bir aldığım zaman şöyle sorular soruyorum. Mesela TÜHAB'da sonuçta siz neredeyse bir yıldır faaliyet veren bir birliksiniz. Komik diyebileceğiniz ya da unutamadığınız bir anınız var mı? Çok da şen şakrak ve renkli bir ekip var. Yakup Bey, Recep Bey öyle, yani sizleri de tanıyorum. Var mı? Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Türkiye'de biliyorsun ki fıkralar e, gerçeği yansıtmaz ama e, yüzde sekseni insanların başından geçen olayları e, biraz daha ekleyip e, şeye getirmek, fıkra haline getirmek.
Aynen.
Karadeniz'de buna benzer çok olaylar yaşanmıştır. E, bir tane arkadaşımın başından geçen bir olayı e, ben anlatayım size.
Buyurun.
E, bu çok bizim için komik, hem de bu arkadaşımız e, Allah rahmet eylesin, Cafer abi e, arkadaşımız Trabzon'da Sultan Halı Yıkama diye e, çok e, değerli bir arkadaşımızdı. Bunun elemanları halıyı bir e, müşteriye getiriyorlar. Arabayla beraber indiriyorlar halıyı. Elemanları halıyı dördüncü kata çıkarıyorlar. altı yedi tane halı bırakıyorlar, dönüyorlar. Tam arabaya binecek sırada hanımefendi balkondan aşağıya bağırıyor, yıkamacı, yıkamacılar, yıkamacı. Buyur abla. Diyor ki ya getirdiğiniz halılar temiz olmamış. Halıları gelin alın. Elemanlar halıları alıyorlar, götürüyorlar dükkana. Diyorlar personele işte bunlar olmamış, bir daha yıka. Yıkıyorlar bir daha. Bir hafta sonra tekrar halılar geliyor aynı yere.
Veriliyor. Aradan bir sene sonra geçiyor. Bir sene sonra aynı müşteriye elemanlar yine halıları götürüyor. Dönüyorlar iş yerine. Kadın arkadan on beş dakika sonra arıyor iş yerini. Diyor ki Sultan Halı Yıkama, işte ben falanca bize getirdiğiniz halılar temiz olmamış. Gelin halıları alın. Tamam hanımefendi diyor. Gidiyor halıları tekrar alıyorlar. altıncı, dört, beşinci kattan neyse götürüyorlar. Yine fabrikayı açıyorlar, bakıyorlar. Halılara bir şey yok, leke yok, kir yok, bir şey yok. Ama bir daha yıkıyorlar. Tabii not alıyorlar bunlar ilk seneden beri. İşte şu müşteri şunu yapmıştı diye notu alınıyor. Üçüncü sene aynı müşteri arıyor. Halılarımı gelip alır mısınız? Siparişler oluşturuluyor. Ekip gidiyor. Halıları alıyorlar yine dördüncü, beşinci kattan. Sırtlıyorlar. Meğer şey, asansörsüz bir apartmandan getiriyorlar. Fabrikada yıkanıyor. Elemanlar, servis elemanları aynı elemanlar. Bizi izleyen arkadaşlarımız, meslektaşlarımız bilir. Asansörsüz binalara halı, yedi sekiz tane halı nasıl getirilir? Bunun zahmetini bilen bilir. Elemanlar aşağıdan iniyor, zile basıyorlar, dokunuyorlar böyle zile. Ee, hanımefendi yukarıdan çıkıyor, buyurun diyor. Diyor ki ablacığım biz halı yıkamacılar Sultan Halı Yıkama'dan geliyoruz. Halılarınızı getirdik ama siz beğenmeyeceksiniz, bir daha yıkatmaya göndereceksiniz. <laughs> Bırakın yukarıya taşımadan biz götürelim halıları, bir daha yıkayalım da götürelim. <laughs> Böyle bir olay oluyor. Diyor ki hanımlar, hanım yine diyor ki tamam gidin yıkayın da getirin. Aynı olay Trabzon'da yaşanmış bir olayı anlatmış oluyorum size. Ee, durum, durum böyle.
Güzel bir anıymış gerçekten. Elemanların çözümü çok iyiymiş.
Evet, elemanlar böyle halıları bir de e, dördüncü, beşinci kata taşımamış oldular.
Peki var mı eklemek istediğiniz bir şey Recep Bey?
Var.
Şöyle sıradan devam edelim.
İzmir'de e, çok eski bir halıcı var. Şu an kendisi Motif Halı'nın sahibi. İzmir'de, yani Türkiye'de hemen hemen sayılı biri. E, İsmi Muammer Çetiz. Burada sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Yani benim hocam maddi manevi her zaman yanımda. Bir tane saça olsa da bende, on bin tane olsa da bende. E, telef, zaten bir halısı olduğu zaman, özel halı olduğu zaman bilhassa beni arar, gelir illa bu halıyı beraber ikimiz göreceğiz. Ona göre nasıl yıkanacağını, nasıl yıkanmayacağını iyi biliriz. İki tane halı gelmiş çift yani, o da sakın dedi, aman Recep bunu dikkatli yıka, yıka tamam mı? Aman bir şey olmasın çünkü çok özel, bir de eski, bir de yani değeri de yani yüksek. Halıyı bir gör, ince kağıt gibi, yani elini vurduğun zaman yemin ederim biraz daha zorlasan halı patlayacak. Ama yıkanması gerekiyor, başka bir yolu yok. Ya ben dedim abi tamam rahat ol dedim. Aman ha, gittim yıkamaya gittim. Dedim yarın yıkayacağım. Hem e, saatte bir iki saatte de yıkadın mı yıkamadım, yıkadım yıkamadım. Merak ediyor çünkü o da ona amanet yani. Ben onları güzelce yıkadım, kuruttum.
Telefon açtım. Kendisi yoktu, elemanı. Söyledim. Dedim ki bak ismi Veci arkadaş, o da orada. Yıllarca o da onlardı. Dedim Muammer abi orada mı? Dedi yok. Biraz şeyle konuştum yani korkulu böyle. Dedi yok Recep abi. Ya dedim Veci sana bir şey söyleyeceğim. Hayırdır söyle dedi. Ya dedim o iki tane halı götürdüm ya. E dedim halı patladı ikisi dedim paramparça oldu. Da o telefonda ama sesi yapma ya dedi. Vallahi billahi dedi nasıl yapacağız? Dedi yani burada, orada da on on beş kişi eleman var. Dedi yemin ederim biz burada dedi geldiğin zaman o halılar geldiği zaman biz buradan gideriz dedi. <laughs> Yemin ediyorum o kadar korkuyorlar. Tamam her neyse ben dedim geliyorum dedim. Orada Hayim abi var, Hayim Bey var. Ona da telefon açtım dedim abi böyle yapma ya dedi ne yapacağız? Yapılmaz dedim abi bitti dedim halı dedim ikiye böldüm. Her neyse ben gittim. Oraya gittim tamam. Halı tabii pakette ya. Ben de böyle moral bozuk olarak gittim ben oraya. <laughs> İçeri girdim. Suratım zaten ben siyahım. Biraz daha sinir, böyle sinir olduğu zaman daha farklı renk tonum çıkıyor. Böyle <laughs> gittim dedi ne oldu dedi. Ya dedi sen ne yaptın dedi Allah. Dedim ne yaptım ben dedim. Halı çürük dedim ben ne yapayım dedim yani. Yıkadım siz bana dedin yıka çürük dedim ben ne yapayım. Ne kadar dedim şey mecbur dedim sıkılacak. Ama adamlar gerçekten bitmiş yani. O da dedi tamam getir dedi halıları. Tamam dedim getirdik. Dedi eleman biri oraya kaçıyor biri buraya kaçıyor. Muammer abi de gelip görecek yani. Bir oraya. İyi dedim açın dedim ya. Dedim olan olmuş dedim parası neyse öderim. Vallahi yani desem nasıl ödeyeceğim ya? Urfa'yı satsam ödeyemem yani. <laughs> Vallahi bir halları açtılar tamam. Ama renkler hepsi gitmiş hani. Kendileri olsa önemli değil. O da yani özel. Halları bir açtılar baktı vay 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 halı yanıyor. Baktım bir <laughs> gülme he.
Renkler değişti değil mi?
Ya dedi, dedi ya sen ne biçim? Dedim abi yıkar mı? Acı biberle yıkadım ya. Vallahi yemek kendine geldiler kendine geldiler.
Adamlar kalp krizinden öldürecek.
Ama yani o kaç saat ömürlerinden gitmiştir herhalde.
Ama yemin ederim var ya elemanları abi dedi bak halıları getirdiğin zaman biz kaçacağız dedi. Dedim bekleyin dedim. Vallahi yemin ediyorum bak. Teşekkür ederim.
Sizin de şakacı kişiliğiniz zaten bahsetmişim renkliler diye. Sizin var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Bir tane olacaktı bakayım bir.
Buyurun.
Bu yıl başında e, sağlık personeline halıların ücretsiz diye bir kampanya yaptım. Dedim ki sağlık çalışan, sağlık personelinin halılarını ayın on beşine ücretsiz yıkıyoruz. Önce şöyle bilgisayara bir baktım. yedi sekiz tane sağlıkçının <coughs> verdiği halıya. Hiçbirinin on beş metre üzerinde halısı yok. Bir tane geldi elli metre. Listesini bir açtım. dört tane vermiş sekiz metre. dört halı.
Bir tane halı vermiş altı metre zaman zaman. Yani bir yılda verdiği halının toplamı otuz metre yok.
Hı hı.
Adam bir seferde elli metre halı getiriyor. Ertesi gün sabahleyin oldu. Bir halı daha geldi. Rencer'i doldurmuş. Geldiğimiz arabaya. Öbek öbek yığdılar halıyı. <clears throat> Ben de ofisteyim. Bayan dedi ki Ahmet abi dedi bunlar dedi neci ne olacak dedi. Yıkanacak kızım bunlar ne var dedim. Sağlıkçılar dedim bedava. Abi hepsi bir arabadan indi bu dedi. Abi hesap ettik seksen altı metrekare. Öbek öbek yığmış. Şimdi adama dedim ki bak dedim benim şeyim yirmi metrekare. Yukarısı yok. Abi yazmışsın bize getirdik. Tamam yazdık getirdik de kardeşim. Bilgisayarı açtım, fişini çıkardım, açtım dokümanını. Sen dedim bana şu ana kadar verdiğin halılarda en fazla on üç on beş metre halı var. seksen altı metreyi nereden buldun? yirmi metresi kalsın gerisini götür. Kaç para? yedi lira. Abi e, şey yapalım. Hepsini beş liradan yıkar. Yok. Ya yedi lira ya bedava. Fiyatım değişmez. Hanımı da geldi. Şöyle birbirlerini dürtüyorlar. Şunu alalım. Şunu da alalım.
Allah Allah. Kendi halılarını seçiyor.
Dört kişinin halısını getirmiş adam. Dört kişinin.
Ay, gerçekten.
Ben yine de vicdanım el vermedi. Tamam dedim kalsın. yirmi metreden fazlasını beş liradan yıkavereceğim. Bir daha bana böyle bir şey yapma dedim. Hemen mesajı düzelttim. yirmi metrekareye kadar olur.
<laughs> Belirtmek lazım gerçekten.
Ertesi gün yine geldi yetmiş metrekare. Dedim abla bak ben bunu yirmi metrekare yazdım. Siz yetmiş metre halı getirdiniz. Ya diyor niye diyor şey yapıyorsun diyor. İlan veriyorsun o zaman diyor. Ne anons ediyorsun diyor. Bak dedim telefonu. Ben anlamam kardeşim diyor ya. Sen diyor sahtekarsın diyor.
Vay.
Ha bunu bir bayan konuşuyor bana.
Yani kendi ama yetmiş metrekare getirince olmamış sahtekar.
Açtım şeyini, bilgisayardan şeyini getirdim. Üç gün önce üç halı getirmiş on dört metre. O da kampanyanın içinde ha. Tekrar getirmiş yetmiş metrekare. Elemanlar halıyı makineye atmış. Benim de halımı yıkamadı. Tamam yıkamıyorum dedim ben de. <clears throat> Çıkar dedim. Elemanlara bir baktım. Abi halıları yıkandı şimdi dedi. Ne dersin şimdi? Telefonda bayana dedim. Bak bayan dedim. Sizin konuştuğunuz sahtekar kelimesini bir bayana yakıştıramıyorum dedim. O zaman terbiyesizsin dedi. Teşekkür ederim dedim, telefonu kapatıverdim.
O da güzeldi, evet.
Yani e, insanlara bu kadar fazla iyilik yapmayacaksın.
Güzel.
Ben hiç moralimi bozmadım. Ama benim <clears throat> aile hekimimin yanında odacıymış bayan, öğrendim. Doktor da dinliyormuş telefonu. Telefon açtı. Ya Ahmet abi dedi, hayır mı dedi, ne oldu dedi. Ya doktorum böyle böyle dedim. Kim o bayan dedim. Ya boş ver anlatırım sonra dedi. Sonra görüştük doktorla. Kafadan kırıkmış biraz. Orada giriş çıkış yapıyormuş. Temizlik falan yapıyormuş yollarda. Yani bir bayana biz iyilik yapıyoruz. Bayan demem de sağlık personeline. Onların bize yaptığına bak. Yani bizim meslek hem çok zevkli, hem çok tatlı, hem çok güzel. İşte böyle de araya şeyler girdi miydi sıkıntı oluyor.
Yani ne diyeceğim ben de bilemiyorum. Özge Hanım'a bize bu imkanları verdiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek?
Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği olarak biz bilgi paylaşımı olarak yola devam ediyoruz. Bizim birliğimize arkadaşlar önem versin. Bize katılsınlar. Kendini geliştirmek isteyen arkadaşları birliğimize uğrasın. Telegram grubumuza. İstediği her şeyi burada halı yıkama üzerine bulabilir. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Ne demek? Yalçın Bey, son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa?
Ben e, şu konuda yıllardır mücadele veriyorum Denizli'de. Türkiye genelinde herkese vermesi gereken bir mücadele olduğunu inanıyorum. Arkadaşlar ekmeğimize sahip çıkalım. Yıllardır e, bu ağır ve zor bir sektörde mücadele veriyoruz. Kayıptır, kaçaktır, ucuz yıkamadır. E, yani ister istemez bir cehalet var. E, yani yanlış anlaşılmasın ama maliyet hesabını yapamayan meslektaşlar var. İşte bunlar hepsi eğitimden geçiyor. Bulundukları bölgelerdeki seminerlere katılsınlar. Dernek başkanları, yöneticiler, oda başkanları. Bir de mümkünse oda başkanları aralı, başkanlarıyla aralarında sıcak tutulsun. Mümkünse oda yönetimlerine girilsin. Yani bizim yetkili makamlarda, hatta mümkünse tüketici hakem heyetinde, valiliklerde bizden bir sektörden bir insan olsun. Yani sonucu faturaları e, halı yıkamacılara kesilmesin. Bu sektörden biz ekmek yiyoruz, ekmeğimize sahip çıkmamız gerekiyor. Yani bu konuda herkesin duyarlı olup mesleğine sımsıkı sarılmasını ben özellikle rica ediyorum. Özge Hanım'a da bu imkanı sunduğu için çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Ne demek? Ne demek, rica ederim.
Size teşekkür ediyorum. Sizin izleyici kitlenizin çok güzel e, olduğuna inanıyorum, görüyorum. O zaman e, şöyle bir şey sizin programınızda, haber programınızda açıktı. Hem Türkiye genelinde e, biraz önce başımızdan geçen olaylardan bazılarını zaman dilimi içerisinde anlatmaya çalıştık.
Buyurun.
Ancak e, ben e, şöyle bir şey, bunu yine bir geçmiş zamanlara dayanarak arkadaşlarımızla beraber, bazı arkadaşlarımızla e, beraber e, bir kitap haline, bir kitap yazmak düşündük.
Hmm.
Halı yıkamacıların hiçbir kitabı yoktur. Halı yıkamacıların e, halı yıkamacı belgeleri yoktu. Yeni oldu ama kitabı hiç yoktur bunun. <laughs> Kitabını yazacağız Allah nasip ederse.
Ne güzel.
TÜHAB, Türkiye Halı Yıkamacılar Birliği altında. Bu kitabın içerisinde halı yıkamacıların başından geçen olayları belki bir fıkra haline getireceğiz. Belki tamamıyla halı yıkamacıların başından geçen ilginç olayları bir kitapta toplayıp yine halı yıkamacıların hizmetine sunmak istiyoruz. Bu da sizin vesilenizle, sizin haber kanalıyla e, meslektaşlarımıza duyurmak istiyorum.
Ya ne güzel.
Trabzon'dan e, sevgiler, saygılar sunarım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. O zaman ben TÜHAB Yönetim Kurulu'na katıldıkları için ve bize vakit ayırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.